Selam arkadaşlar. Ogün bugün oynuyoruz ama ekstra kışkırtmalı. Hayatım boyunca Vi oynadım. Yok edici oyunda başka çar bilmiyorum. Hepinize geçmiş olsun. Açık bırakmayacaktınız deyip bir de yardım istesem buraya, orada beklemesen. Şimdi kırmızıya aldım, kuşlarımı aldım. Ölür müsün hayatım? Karşıdan halen cevap gelmedi. Kestiğim zaman tekrar yazacağım. Şimdi beyler hadi başlayalım. Aha aha. Top flash'ını attı az önce. Bunların ikisi de flash'ını attı. Kızlar geliyorum. Yedi bela Hüsnü. Saldır oğlum. Yapıştır oğlum şuna be. Yapıştır, flash yok, flash yok, flash yok. Aldık yüzde doksan dokuz aldık. Tak koydum çocuğu. Hemen itelim. Bunlar biraz vahşi olabilir. Ne oldu lan? Hav hav. Soru işareti koyup en gıcık şeylerden biri. Şöyle bir karşı ormanda try var şimdi. Ona doğru bir yolculuğa çıktım ama yakalamam güç gibi. Aynen burada yok. O zaman aşağıda. Allah Allah. Aha. Cana bak lan. Oğlum patatesli lahmacun. Gelirim sana. Hop. Tamam, beklediğim hareket buydu. Güzel. Aha, oğlum arkamdan çıktı adam. Nasıl nasıl çıktı bu? Nasıl çıktı dayı bu? Tamam, problem yok. Yukarıdaki yampırıyı almış. Benim saldırı hızım çok düşük ama ya. Kardeşim helal et. Bu ne yapar? Bu ne yapar abi? Hiçbir şey yapamaz o. Maksimum oynar. Ben gider gibi yaptım da. Yemez ya bence. Hop. Ha, destek ekip geliyormuş. Ondan böyleymiş bu. Dayı ben de vurayım. Kalkan gelmesin. Ben nasıl kaçacağım şimdi? Tamam, şeyini kullandı. yüzde doksan dokuz kaçtım. Dayıcım. Aha, Q'nu da attın. Ben kaçarım. Güle güle. Bak hala peşinden geliyor. Oğlum Warwick gelmesene lan. Harbi geliyor ha. Dur canı fullledim şimdi. Daha gelmez herhalde. Aynen. Arkadaşlar yok ederim. Affetmem. Döndüm. Bunu aldım. Ayakkabıyı aldım. Şöyle yapalım. Heh, tamam. Sen kim? Try oynamak kim? Nasıl kötüyüm? Seni kestim ya. Ustalığın yok daha ne anlatıyorsun diyor. Kardeşim ona mı baktın? Dur. Fuck, fucker, yar fucker, ben fucker, Diyarbakır. Yardım lazım. Oğlum öleceğiz gibi lan. Ben bir de kaçayım en iyisi. Daha doğrusu kaçmaya başlayayım. Yapma. Adam öldük lan. Yok mu, öldüremez misin? Öldüremezsin ki. Sen öldürmüş forşun, adam kaçtı dayı. Mid de o sırada kapışıyordu, görmediler beni. Başka hesap kardeş. Oğlum senin orada ne işin var? Hala adam mı kovalıyorsun? Aynen. Aynen kovalamaya devam et. Patatesli lahmacun. Sana geliyorum. Ortalığı kızıştırdım. Geliyorum. Var mı bir şeyiniz? Var mı bir şeyiniz? Oo. Oo. Olur öyle, olur öyle. Olur öyle bebeğim.
Aha. Aha şunun tipe bak. Şunun tipe bak dayı. Bak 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 bak. Ya minyondan kayacak biliyor musun? Kaydı. Hop. Ben yer miyim oğlum bu numaraları? Yemeyiz. Sen nasıl öldün? Çok kısa böldüm arkadaşlar. Türkiye'nin en ucuz sitesi hesap nokta com nokta tr'deyiz. Öteki yerlerle karşılaştırabilirsiniz. Fiyatlar şu an ekranda. Yıllardır sponsorum, çok hızlı ve güvenilir şekilde alabiliyorsunuz R P'leri. Oyun içinden bir kodum var mı yerine yapıştırmanız yeterli. iki saniyede geliyor R P. Tüm linkler açıklama ve yorumda, ücretsiz bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Ve sağ üstten ücretsiz bir şekilde tüm çekilişlere de katılabilirsiniz. Benim çekilişim de tam ortada. Aşağıda benim referans linkim var. Öptüm, devam edelim. İyi alışverişler. Vay arkadaş. Aha try geldi. Oğlum sen ne? Şu an değil. Sana tek atacağım zamanlar gelecek, merak etme. Sen iyi belledin beni gözüne. O minyonları bırak. Gel minyonun arasında kapışalım. Gel. Gel. Minyonlar da vurmuyor ki anasını satayım. Aha. Aa altı oldu. Demek ki burada bir eşkin çıkar dememe kalmadan. Dayı kuledesin. Kule, kuledesin, ölme. Abi topta bedava bir kill görüyorum. Canı fulledi adam ben gelene kadar. Bu nasıl bir bedava kill? Aha devam ediyor, devam ediyor. O birader bir şeyler yap öyle git. Ah. Ay. Flash'ı var mı acaba? Artık oha. Tamam git hadi git, izin veriyorum. Şaka yaptım lan. Ha? Şuradaki yaptık değil mi? Buradan çok hızlı gitti. Abi sokacağım şimdi, ne geliyorsun gene ya? Dayı ben zaman kazanayım. Aha, <laughs> Ahri geliyor aşağıdan Ahri. Ahri vur Ahri. Vur oğlum. Vurun oğlum da bunlar hayvan hayvan bunlar. Nasıl yapacağız? Bunu yemeyelim biz. Sen yedin, geçmiş olsun. Dayı vallahi bir şey yapamayız. Ben niye bu kadar yavaşlıyorum ya? Onun ultisi var. Gel buna çalış buna. Buna çalış buna. Süpersin. Yok bir şey çıkmaz daha buradan. Yani canımızı kurtardığımıza sevinirim. Parayı harcayayım ben. Ve altı oldum, güzel. He. Beni görmüyorsun değil mi lan? İyi bari. Aha bu bitti. Enver Paşa. Şimdi ben buradan middeki elemana doğru çıkıyorum. Ultim var, kafa rahat şu an. Bakayım zaten bir şeyler dönüyor gene orada. Aha. Aha geldim. Aha geldim. Oo, zapı sabır baba. Bekliyoruz. Arkadaşlar şu an videoyu beğenebilir misiniz? Hoşunuza gidiyorsa üşenmeyin lütfen. Her like'ınız çok önem farz ediyor. Çok bölmeyeceğim, videoya devam edelim. Devamında fena şeyler oluyor. Şimdi bizim bota bir desteğe gitmemiz lazım. sıfır iki Fortune derken bunun ultisinin olmadığını düşünüyorum. Hareket hızımı ne yavaşlattım be birader ya. Nereye kaçıyorsun? Tak. Aa varmış ultisi. Eyvahlar olsun. Bas artık bas. üç iki bir. Bitirişi vursana oğlum. Ananı satayım, okşuyor adamı.
İyi aldık bari de. Böyle bir şey olamaz ya. Dedim gelişine ben çakayım. Olmadı o vurana kadar. E'sinin ucu değdi. Eyvah hala devam ediyor fight. Ben geliyorum. Dayı benim güçlenmem lazım artık. Kritik kasmamız lazım o yüzden de. Kibir ekstra oluyor birazcık. Dayan lan. Dayan lan. Oo, süper attın onu. Sıra benim sıram. Tamam bunu da indirdim. Şşş. Kaçış yok oğlum, beni mi keseceksin? Utanmasa beni kesecek la. Vallaha. Yani bir saniye falan daha olsa kesecek adam beni. Tamam bunları aldık, bir şey diyeyim mi? Takım olarak gerideyiz la. Nasi bizim A D C'de sıkıntımız var. Mid gene durmuyor. Sürekli eşkına giriyor. Patatesli lahmacun. Selamünaleyküm. Ya ona ya bana, ya ona ya bana. Hiç ulti atmayacağım bile sana. Çok güzel. Tak. Baba. Aha Train Demir de geldi, gözüktü burada. Ona ne yaparız? E atar. Atacak tamam. <laughs> Elim şöyle Q'ya basmışım. Alt üç yapıyorum. Allah. Vur. Dayı bunun ultisi var. Bunu sabırla oynamamız lazım. Merak etmeyin, çok güzel koydunuz da. Yok dayı, hani birden vurabilirsem ölür de. Ah lan. <laughs> Geçeydi. Aha. Kekledi kekledi kekledi. Ultiyi bastı. Hadi bakayım nereye. üç, iki, bir. Ölsene be. Kaç saniye? beş saniye saydık işte. Kral benim. Biraz şimdi büyük harfe geçelim. Çünkü karakterimiz güçlendi artık. Şimdi buradan bir de Warwick yapalım. Hmm, bir iki Renekton. Sanki bu çarı nerflemişler. Böyle önceden daha güçlüydü bu. Bir gariplik var. Aha. Yapış oğlum. Sizin iki tane ondan varsa bizdekiler ne dayı? Nasıl yapacağız? Saldır ya. Saldır moruk. Ben de geldim. Aha stun. Oha. Tamam, karakter gücüne ulaştı. Ben dönüyorum. Bizimkiler ney? Bak iki tane şey var diyor bizde, adamlar dört bir. Bizdekiler sıfır üç. Şaka mısın birader? Şimdi döndüm, itemi aldım. Burada gene bir kapışmaya sonra attırmıyor tabii ki her zamanki gibi. Ona bu sefer ulti atabilirim. Ya da gerek kalmayabilir. Şöyle bir gel atacağım ya. Attım hayatım, direkt güle güle dedik sana. Kritik devreye girmeye başladı artık. Oğlum sen ne zaman Yasuo'yu kessek buradasın lan. Allah Allah. Aha ayakkabı fulledik. Aha. Mid yapar mıyız? Mid'in peşinde eleman. Dayı gördüm gördüm gördüm. Tak tak yapıyoruz. Bak ulti bile basamadı. Şşş. R bile bastırtmam. Oğlum silerim adamı saniyesinde. <laughs> Sinir etmeye çalışıyorum da. Şimdi E de fulllemeye başladım. Warwick mid'e gelmiş. Bunlar burada kıvranıyor. Okey. Warwick ulti attı. Gördüm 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 gördüm. Kaç. Kaç artık, seni kimse kurtaramaz moruk. Yani böyle yapacağım. Oha.
Sen gene mi geldin lan? Sen gene bastın bastın basamadın ölecektin. Yapma be. Bastı da ultiyi. Tamam buradan sonra safe moruk. Bir sal beni be. Bir sal beni be. Şuna vurun şuna vurun. Allah belanızı öldü. Ölüşe bak bizim. Sen aldın mı onu? Çok saçma öldüm ya. Bari alıp ölseydim. Şimdi bunu çektik. Ebedi gel buraya. Tarayıcı da alalım. Bir K verdik Yasuo'ya. Ha. Olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Artık karşı ormandan çıkmıyoruz. Bu elemanda şurayı bir temizleyeyim. O kaçacak zaten. Tamam. Kendi ormanımı aldım. Bak Yasuo daha da agresif artık. Yasuo ne yapıyorsun? Ne yaparsın hayatım? Güzel kestin. Güzel kestin. Ben de geldim. Bam koydum çocuğu. Bak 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 Varvi'ye bak. Bak bak çakala bak. Sen dur sen dur. Seninle işim yok. Aha. Try geliyorum try. Try bulunduğun her yerdeyim artık. Aha ama kırmızısı var. Yenir. Geleceğim mi lan kırmızı almaya try? Tarayayım bakayım buraları bir. Aha. Dışarıda şenlik var. Biri evleniyor. Hop bidi hop bidi şine nay nay. Gitti bana tutuyor lan. Vallahi billahi Enver Paşa. Enver oha. <laughs> Oha. Vay vay vay, Try benim ormana girmiş. Abi arkadan müzik sesi gelecek. Ama hoştur yani diye düşünüyorum. Ultini bas. Bastın tamam. Şimdi benim ağlarımdasın. Şimdi nereye kaçacaksın? Ben daha kestirmeden geliyorum. Ve seni çarpla öldüreceğim. Sen nasıl bir adamsın? Ha? Aha. Kek gördüm, kek gördüm, kek gördüm. Aha. Bu da olur. Fark etmez. Tutturamasak da olur. Kızlar şimdi buraya. Oo, ba. Hadi be. Hadi be. E atarım ben ona, sıkıntı yok da. Tutmaması üzdü beni birazcık. Gel veri. Gelmiyor musun? Tamam. Mihriban çalıyorlar. Mihriban. Kim evleniyor acaba ya? Belki dağlar duman duman. Yoruma şey yazmışlar. Kanka o şarkıyı kim söylüyor? Bu. Bırak da söylesin. Hı hı. Kek ne haber? Yok artık. Yok artık. Really? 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 Yaptın mı bunu cidden? Sen gelme ayı. Ben kaçar moruk. Ben bir artık ebedi almak istiyorum. Tam olarak şu an döndüm. Ebedi'yi bitirdim. Bir kritik daha alabilir miyim? Şu şu şu. Şu var bir lazım. Try orada coştu. Of. Ne yaptınız lan? Eyvah. Bir dakika. Kuleye gelirler mi? Gelmiyorlar. Aha geliyorlar. Yanıyorlar abi. Yanıyorlar. Yanıyorlar. Nereye kadar kaçabileceğim? Kaçtın. Şimdilik.
Niye öyle bir şey yaptı o? <laughs> Buna mı güvendin sen? Sen buna mı güvendin? Bu sefer yemem. Uzaklaş benden. Benden uzaklaş moruk. Oğlum çok hızlı ya. Yetişe ben niye yetişemiyorum ya? Tak. Tek yedi. Haç dedi. <laughs> Benim karakter yavaş ama. Çözeceğim şimdi. Şu Yasuo'ya gideyim be. Nereye gelir? Buradan mı gider, soldan mı devam eder? Kurtu bitirmişiz. Kurt çıktı karşımıza. Kurt. Atıl kurt. Yapma ya. Sen olmazsın. Moruk destek lazım buraya. Çünkü ultisi var, beni oyalar birazcık. Bak ona gider gibi yaptım, buna geldim. Şşş, dur ben alırım onu, merak etme. Buna da ultiyi çakarız. Ay sokayım seni şeyine. E'ne tüküreyim. Tut lan onu. Tut ulan onu. Tut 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 tut. Yetişemeyeceğiz ama E vuracağım ben ona. Ah nereye gitti lan? Farmı aldı, çar geri döndü. Yok mu stun? Neyse kaçtı, helal olsun. Flash yok. Ama sen orada saklan. Seninle uğraşmayacağım. Try aşağıda yok ediyor, yok ediyor. İzin vermiyor adamlara. Tamam, ben de buradaki farmlarını aldım. Boş bulduğunuz botu tabi yarın. Geliyorum oğlum. Aha, aha beni görmesin. Oo, vardı mı? Hemen arkadaşların yanına kaç. Bir daha geliyor, bir daha geliyor, bir daha geliyor. Ejder beni bırak, bir gösterme beni. Ejder Allah belanı vermeye. Enver. Tut, ben kaçtım. Oğlum. Bu ejderi Allah belanı vermesin. Çok fena yavaşlattı bir şey beni. Bir şey olmasına rağmen. Tamam. Üçüncü itemi de bitirdik. yüzde yetmiş beş kritik olduk. Alev çıkıyor. Ne diyorsun? Neler diyorsun? Daha ayakkabı yükselteceğim. Oo, Atakan gitti baba. Osaki. Bırak lan bir de. Nereye gidiyorsun? Tamam, bizim ormana girdin. Görünmüyorsan orada. Aha da buradasın. Çık lan karşıma. Gel lan gel. Gel gel. Gel gel gel. Kaçışın yok oğlum. Bir seçim yapacaksın. Ve ben seni bulacağım. Nereye gitti lan? Oha. Cidden yaptım mı onu ya? Oha. Oha. Oha, adam kaçıyordu lan. Çok terse düşürdü beni. Helal olsun. Warwick, sana geliyorum Warwick. Devam edecek misin kuleye? Etmiyorsun. Peki tamam. O zaman dönüyorsun. Nerede dönüyorsun? Dur oğlum dur, şey burada. Ha, yakalayamadım. Tamam, buna gelin. Hmm, hmm, çok güzel oynadın. Yetişemiyoruz. Yetişemiyoruz. Dayı beni yavaşlatma, dur. Benim gitmem lazım. Helal olsun. Helal olsun dayı oğlu. Hop. Güm, son saniye bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tur daha döndüm. yüzde yüz kritik için şunu çekiyorum. Ne oluyor orada? What? Yasuo ne yaparsın? Oğlum seni bu ultiye silerim. Sen ne yaptın benim takım arkadaşıma? Bak bak bak, bir ulti bir ulti bir ulti. Aa, arkadaki kötü oldu ama.
Bunun ölmeyeceği anlamına gelmiyor. Of! Ne diyorsun ya? Hayvan mısın? Oğlum ben bile ümidimi kaybetmiştim. <laughs> Yok inancını kaybetmişsin. Warwick beni görüyor. Bana gelebilir. Şuraya bir taradım. Bak bak bak. Bir kek geliyor buraya. Gelmiyor. Gelmiyor. Çalıda durdu. Aha geliyor. Beni mi keseceksin? Ne? Öldü adam, anasını satayım. Şşş. Ne yaptı o? Neyin peşindesiniz oğlum siz? Sen neyin peşindesin? Hadi o içeri binecek. Sonra seni ne yapacaklar? Seni nasıl kurtaracak seni? Oğlum ne oluyor? Bunu alırım da buna yetmez ya. Katakulliye düşürdüler beni. Ha full artı full olmadım. Ah be. Mesela oğlum çok ölüyüz. Ayakkabı parası çıkar. Oğlum adamlar her yeri yarıyor. Ben öldükten sonra. Miss Fortune sen ne yapıyorsun? Rin tin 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 tin. Tamam ben bir on saniye bekleyeceğim. Şunu bitireyim. Aha bitirdim ayakkabıyı da. Hadi gelin bakayım. Asaki geliyor musun lan? Devam etsen oğlum. Devam ediyorum da bana. Adamsın. Sana hiçbir şey basmaya gerek yok. Şşş, öyle bir şey yok hayatım. Güzel. Ultimiz duruyor. Hemen geliyorum buraya. Aha Yampiri de çıkıyor. Tra'yı öldürün ya. Tra'ya zayiat vermeyelim. Güzel. Aha. Aha. Kek gördüm. Oğlum keki korkutmayın. Korkutmayın be. Çok gittiniz üstüne adamın. Aa kule yok. Nasıl kule yok? Kuleyi ne zaman aldınız? Helal olsun. Stun yiyeceğim ama bu kötü oldu. Tut. Oha be. Ne stun koydu bana moruk. Tamam. İnhiyi aldık. Dayı sen ne yapıyorsun dayı? Oğlum siz de dönsenize. Gelin buraya gelin. Hele yanıma çekin hele. Şş, gel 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 gel. Lan yanıma gel yanıma. Allah belanı vermeye. Öldü adam, öldü Müge Hanım. Tamam. Aha. Sıçtık beyler. Vallahi tuttuk bu sefer, tuttuk. Kaçışımız yok. Ah be. Sen dön. Of, ucucuna döndü. Oğlum otuz beş saniye tutar, tutman lazım. <laughs> Oyunu kaybediyoruz. İyi bari. Baron gitti. Kötü oldu. Ay inhi almışız işte. Ne gerek var, adamlar doğmuş. Neyi uzatıyorsunuz? Çok kötü oldu bu. Kazandınız sanmayın. Aha aha. Dayı Allah belanızı, iki elinizde bir tane şeyi doğrultamadınız yani. Başarıdır bak bu. Gelin gelin pusacağız. Pusmamız lazım. Gelin hadi yapabiliriz. Siz iki tane... Allah'ım sen bana sabır ver. Aha bak buraya gelir şimdi bunlar. Pusuyoruz burada. Bekliyoruz dayı. Tamam. Bu kadar. Ultiyi bastırdı. Du, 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 du. Sen gel buraya gel. Ya abi. Hadi abi hadi abi. Tamam bu sıkıntı değil bana. Bu sıkıntı gidene kadar öldük. Yap bir şey, ultini kapat artık geri zekalı.
Bekliyordum abi, sen ana ana ikinci ne yaparsın? Evet, şu an üç ve iki bir şeyler deniyormuşuz gibi hissediyorum. dört dört iki iki. Aa, skorlara bak. Kafayı yersin. Aha üç oldular. Aha. Bizim kek geldi. Warwick yukarıdayken bir şeyler deneyebiliriz moruk. Yunara'yı tut, Yunara'yı. Yuntara. Yunara. Yunara. Şunu şöyle yapacağım. Dayı ben ne yapayım lan oğlum? Neyi izliyorsunuz? Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Niye A F K'sin? Adam A F K. Heh. Süper. Bir alev daha verdik. Biz bu maçı kazanalım. Helal olsun bize. Adamların her biri bela, bizimkilerin her biri salak. Heh, iyi bari lan. Bir işe yaradı. Takım çalışması. Helal olsun gençler. Warwick'e ne yapacağız? Bir şey yapamayız. Burada bir şeyler dönüyor. Benim Yunara'ya gitmem lazım. Gidemiyoruz. Şşş, aldınız onu. Arkası var, arkası. Arkası sıkıntı. Ben gidene kadar adam öldürüyor beni. Çıkın çıkın çıkın. Helal olsun. Helal olsun. Warwick oyunu bitirmeye çalışıyor sadece. Bak hareketlere bak. Arkadaşlar baron çıkıyor. Adamlar baronda. Bak bu kadar söylüyorum. Zaten bizim takım da oraya gidiyor. Abi yapma be. Yapma be. Güzel güzel güzel. Güzel güzel. Bunu da attık. İndirin artık onu. Ölmüyor la adam. Oğlum kaç saniye bunu. Tövbe tövbe. Neyse baron üstünlüğünü aldık. Vallahi şaki. Ben Yunara'yı ulti atacağım, onu atamıyorum. Aha bizim eleman orada. Saklanın, bir şeyler yapın. Önden girecek adamımız var mı? Aha buna girdim. Buna girdim dayı. Bu gitti. Güzel. Aman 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 aman. <laughs> Sokayım senin gibi karaktere. Bak. At onu öldürseydim bari. Allah belanı vermeye Yunara. Çok talihsiz anlar yaşıyoruz moruk. Yapma ya. Vur. Vurun. Vurun o gitsin ha buraya. Buraya yapın bir şeyler. Yunara yok etti orayı. Süper hayatın da e, benimki. Yok abi. Baron da gitti. Duvar engelledi Baron'a. Okey. Biter mi oyun? Ben de hocam on beş saniye. Renekton da olacak. Burası bu halde. Bitmez ya beş saniye. Canları yok ki. Canları yok moruk. Geldim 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 geldim. Şş, bak gene attı aynı skill'i. Vur abicim. Vur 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 Yasuo'ya vur Yasuo'ya vur Yasuo'ya vur lan kaçıyor. Lan kaçıyor lan, vur lan vur. Bitmedi, güzel. Yani <laughs> buradan çevirebilir miyiz bu oyunu? Yani inihler girecek elbet bir gün. Sonrası önemli. Alev ejderi var. Alalım moruk. Ama burayı da savunun. Zyra'nın umurunda değil zaten. Vallaha. Biri gitse şu an base'e vursa oyun biter. Aha ejderi aldık.
Tut ula. Tut ula. Tamam çıkın ula. Dön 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 dön. Alev ruhu vermedik, ona sevinelim sadece. <laughs> Yani kuleler girin, siz girin bari devreye. Warwick report niye? Pusuyor mu buralarda mı? Bitirmeye mi oynuyor yoksa? Yok, buralar temiz. Şuraya buraya bir yere saklanalım. Olur bu iş. Ah lan, ah lan, ah lan. Şöyle attım ultiyi. Vurun beyler. Bu gitti. Ona da vurun. Ben öldüm zaten. Yok mu bir şey? Yok bir şey, yok bir şey. Aha. İnhi devrede. Kuleler de devreye giriyor. Bitmedi oyun. Bitmedi oyun. Sakın. Sakın. Sakın öleyim deme. Uf, ne yaşıyoruz moruk biz? Çok talihsiz anlar. Başta Ahri'nin E tuttu. Yasuo'yu sileceğiz. Direkt Yunara gidecek. Yunara'nın flash'ı yok artık. Bariyer de yok. Hadi bir fight kazanalım, bitecek bu oyun. Takım çok kötü ama Zyra A F K kalmazsa olacak bu şeyler. Kuleler devrede. Tekrar müzik çalmaya başladı. Bu bir işaret. Blue'da diyorum. Aha. Aha. Tut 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 tut. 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 Vur. Ya öl işte lan. Öl işte lan. Tamam attım. Eyvallah eyvallah. Bu Warwick size ne yaptı? Takım savaşlarına mı gelmiyor adam? Niye böyle bir king gittiler? Ne yaptı size bu ultim yok oğlum ya. Arkadaşlar niye biriniz topta biriniz botta bunlar? Yemin ederim. Parayla veriyorlar bunları. Kırmızıyı aldım, geliyorum. E işte bu öldü. Tabii ki öldü. Bu öldü. Ben geldim. Üf. Süper attım da sonrasını nasıl yapacağız? Abu abu. Abu vur. Vur vur vur. Benden çıktı baba. Gerisi sizde, tamam. Şey kaldı sadece. İtin burayı. Renekton kaldı. Try Demir kaldı. Try Demir. O da bir şey yapamaz. Kule var. Go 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 go. Helal lan M F. Güzeldi. Warwick doğdu şimdi. Warwick'i kesersek bir şeyler olabilir. Warwick hadi lan. Hadi lan Warwick. Tamam. Aha. Aha of sildik. Bitti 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 bitti. Şey geliyor sadece. Try Dog. O da dönüyordu, az önce dönüyordu. Bu saatten sonra durduramaz bizi. Uf, abi cidden kazandık biz bu maçı. Try'ciyim, güle güle. Güle güle hayatım. Wow. Bitti demeden bitmez moruk. Evet, şu an çıkarken videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Aşağıdan yorum atarak da destek olabilirsiniz. Çok sağ olun.